Türkiye kendi kahvesini üretmeye başladı desem muhtemelen inanmazsınız ama tam olarak olan şey bu. Tropik Meyve Üretim ve Yaygınlaştırma Merkezi tarafından Antalya'da başlatılan tarım projesi yıllardır tropikal meyveleri yerlileştirmeye çalışıyor. Şu günlerde de kahve ağacı yetiştirilmesi üzerine çalışmalar yürütülüyor. Düşünün, her yıl 400 milyon dolar kahve ithalatı için para ödüyoruz ve bu kahveler yerli olabilir. Yani sadece damak tadımız değil, dış ticaret açığımız da değişebilir. Bu merkezde sadece üretilen kahve değil, mango, papaya, guava ve ismini sayamayacağım birçok tür meyve üretimi ve yaygınlaştırılması için çalışmalar yürütülüyor. Üstelik longan, karambola, çerimoya gibi dünyada bile zor bulunan türler ilk kez ülkemizde bilimsel olarak deneniyor. Bu ne anlama geliyor derseniz de Türkiye tropikal meyve üretimi konusunda yeni bir merkez olabilir. Kahvede başarılı olunursa ithalat bağımlılığı azalabilir, tarımda da yepyeni ihracat kalemlerimiz meydana gelebilir. Kısacası Türkiye tropikleşiyor cümlesi artık abartı değil ve kahve de bu dönüşümün en büyük sürprizi olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Artık yeni soru şu: ne zaman raflarda Türk üretimi kahve göreceğiz? Videomuzu beğenmeyi ve benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın.